Üç taşa biterim.
Gel.
Ay küçük atamıyorum. Ah, evet.
Bu kim bu?
O değil. Aa!
Ha, oyna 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 oyna. Hamza gel oyna.
Attı yenge.
Şununla oyna.
Alo yüz elli beş mi?
<laughs>
Bir ihbarda bulunacaktım.
Dur la, daha yeni attı.
Polis imdat mı diyor?
Al.
Al sana yüz elli beş bak.
İmdat polis mi?
Ondan sonra.
Hayret şu taş işlemedi ya.
Bir dakika.
Pol gömleği tişörtü çok güzelmiş Kerem.
Ya çok tuhaf bir yere takacağım.
Ne, kimin?
Hamza'nın.
Tak.
Okey.
Ha, geçen sene Boyner'den almıştım.
Tak.
Hadi uçan.
Tak tak.
Oyna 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 oyna.
Hadi uçan benim.
Hoppala. Hoppala.
Oo!
Hoppala hoppala hop.
Alo! Alo!
Tuhaf bir yere takacağım onu.
Bak, bende yok.
Ama elim hiçbir şey çalışmıyor.
Oh. Salla salla bacakları salla.
Ay, ay. Ay.
Ha, bacakları salla diye. <laughs>
Hızını alamıyor.
Takla atıyor.
beş, yedi daha on iki, on beş.
Hadi oyna anneciğim.
yirmi daha.
Oh oh.
Aşçı taş
Ha, ha.
Ellerinizi de tutun, ellerinizi de tutun.
Taş verme.
Abi.
Sal elini, sal elini Hamza, sal elini.
Bakayım.
Kendiniz rahat rahat oynayın. Ha?
Alamadın mı taşı?
Kafanızı sallayın.
Alo uçan.
Açamıyorum ki alayım ya.
Alo.
Çifte gideceğim.
Salla.
Dört çift var.
Kerem, Kerem.
İyi de sayılır.
Nereye gidiyor? O, oyun bitti kaç.
Taşla.
Yapma Hamza, yapma sakın.
Çaktırma taş.
Hoppala.
Taşlayamıyorum be.
Allah'ım bir daha taş çalmayacağım.
Aha.
Hay. Oyna, oyna, oyna.
Baba bize bak.
Gene mi çaldın?
Baktım önce.
Baba. Baba.
Alıyordum onu.
Habib baksana.
Baba diyor.
Babası bak.
He.
Bak.
Hı.
İkili geriye koyacağım buraya.
Bak.
Senin el açık oğlum, onun işleri yapsana.
Bakıyor musun?
Baba.
Oyna, şarkı bitti, sen bak bak.
Ya baba.
He.
Babam yüzünden yarım kaldı. Yarım kaldı ya baba.
Söyle tamam.
Baştan başlayacağım.
Ya şu taş nasıl bir yere işlemedi hayret.
Hadi ayağına gel.
Bak.
Baba bak.
Şimdi on beş bize yengene ve bak ne kadar puanı var.
Aa, hoplayın, hoplayın, hoplayın. Salla, salla, salla. Bacakları salla. Bacakları salla. Kerem böyle, böyle.
Ay. Ay.
Bir, yirmi altı.
Hop.
Baba benim ayaklarıma bak.
kırk dokuz yazayım lan.
Ne yap?
Kafanızı da sallayın böyle böyle.
Ayağıma bak.
Kaldır kolları, kolları kaldır.
Kaldır kolları, kolları, bu kolları kaldırın, babasını devirdi.
Evet.
Ben mavi kesin bir yere işler diyordum ama.
Hızını alamıyor.
Omuzdan, omuzdan. Omuzdan. Kerem kafayı salla, kafayı.
Kerem'in omuzları burada herhalde. Buraya gösteriyor.
Hadi.
Tamam babacığım taş kalsın.
Hadi oyna sen, atla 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 oyna.
Tamam.
Oyna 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 oyna.
Altını tutsana.
Oynayın, belki yorulur yatarsınız.
Evet.
<laughs> Salla salla
Anne.
Sen doldursana çay.
salla salla. Salla.
Tamam. Ay şundan gidiyorsun koşan.
Aa kaynamamış.
Salla salla hadi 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 atla atla hop.
Hadi vay. Hadi hamsi balıkları haydi.
Kaynamamış.
Hadi hamsi balıkları haydi.
Kaynamıyor
Ya
Hamsi balıkları oyna.
mu?
Hamsi balıkları.
sıcak orada oturuyor, hiçbir sıkıntı yok.
Haydi bırakın.
Buraya bir gelse hemen
İşte ona yapınca şey yapıyor. Ama böyle olan oynuyor.
Anne spor almış oluyoruz değil mi?
Evet.
Omuzlar Hamza. Böyle.
<laughs> Anne spor yapmış oluyorsun.
Ay gidiyor.
Evet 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 salla omuzlar.
Oturuyordu. Sen yapalım.
Böyle böyle böyle. Hamsi gibi böyle.
Vay. Sen yapalım.
Aferin ha.
Karşıya bakacaksın, karşıya, böyle dümdüz karşıya bakacaksın.
Böyle. Omuzla salla.
Esmiyor mu ya?
Hoppala hoppala hop. Salla.
Ya
Abi
Ay bizi bakın.
terliği giysene.
Salla bacakları salla bacakları salla.
Ya ne yapıyorsun? Terliği giy.
Uy.
Böyle böyle.
Uy.
O ayaklarla eve girdi.
Bak uy.
Tamam.
Al.
İnsanlar Hamza'ya baksana. <laughs> Karşıya bakıp
Ay bak.
Hadi.
Hamza güzel bas.
Oldum.
Hadi.
Oldum oldum.
Hamza çığırtma.
Bak.
Bu ne Allah aşkına ya?
Gelen de
Oo. Öyle olmuyor, öyle olmuyor, öyle olmuyor. Öyle olmuyor babaanneciğim. Böyle kollarını kaldır.